Haydar Hoca, Bağımsız Türkiye Partisi'nin sadece bir kurucusu değil. Bu partinin bütün programını ne varsa içinde, Haydar Hoca'yı tarif et desek nasıl tarif ederiz? Biraz önce izledik özetini. Atatürk. Onun anlattığı Atatürk, Bağımsız Türkiye Partisi'nin programında. Onun anlattığı milli ekonomi modeli gitti Ruslara ne mutlu Türk'üm diyene dedirtti. Bir kitap olarak, bir bütün olarak Bağımsız Türkiye Partisi'nin programında ve iktidar olduğunda Bağımsız Türkiye Partisi milli ekonomi modelini uygulayacak. Başka hiçbir siyasi parti yok bu tezi model edinmiş. Olamaz da zaten. Onun anlattığı Ehl-i Beyt Bağımsız Türkiye Partisi'nin programında. Onun yetiştirdiği on binler, on binlerce insan Bağımsız Türkiye Partisi'nin kadroları. Onun evladı, onun yetiştirdiği genç liderimiz Hüseyin Baş yine Bağımsız Türkiye Partisi'nin genel başkanı. Yani Haydar Hoca bugün Bağımsız Türkiye Partisi'nde vücut buldu. Bağımsız Türkiye Partisi'nin davası Haydar Baş'ın dava edindiği davadır kıymetli arkadaşlar. Bakın Karaman'dayız. Ne kadar çok Atatürk vurgusu yapmış Haydar Hoca. Karaman'dan bir bilgiyle, Karaman'la ilgili bir bilgiyle ben bitireceğim. Mustafa Kemal Atatürk biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmi beşte Lozan Antlaşması'nın ek protokolüyle mübadele yaptı. Türkiye'de yaşayan gayrimüslim azınlıkları Balkanlara, Balkanlarda yaşayan Türkleri de Anadolu'ya getirdi. Buna mübadele deniyor. Ve yaklaşık bir buçuk milyon gayrimüslim Balkanlara gitti. Yaklaşık sekiz yüz bin Müslüman Türk Anadolu'ya gelip yerleşti. Karaman'dan da yüz doksan üç bin insan Balkanlara gitti. yüz doksan üç bin. Bu yüz doksan üç bin kişinin içinde yaklaşık seksen bin tanesi Türk. Geri kalanı Rum, seksen bin tanesi Türk. Peki Türkleri niye gönderdi? Karaman'daki Türklerin ne özelliği vardı? Balkanlardaki Türkleri getirirken Karaman'dan neden seksen bin Türk'ü Atatürk Balkanlara gönderdi? Biliyor musunuz cevabını? Çünkü Karaman'dan gönderilen Türkler Hristiyandı.
Yani Atatürk bu mübadeleyi ırka göre değil, Müslüman olanları Türkiye'ye, gayrimüslim olanları Türk bile olsa Balkanlara gönderdi. İşte Haydar Hoca yırtına yırtına Atatürk Müslümandı, Atatürk İslam'a hizmet etti, Atatürk'e dinsiz diyenler bu milleti bölmek isteyenlerdir, bu milleti parçalamak isteyenlerdir diye yırtına yırtına, hançeresini yırtarcasına nasıl bir yürek yangınıyla o anlattı ya biraz önce izledik. İşte bunun en büyük ispatı Karaman'dan gönderilen seksen bin gayrimüslim Türktür. Şimdi bu insan bir türlü dindar olamadı, bir türlü Müslüman olamadı. Olamamıştı. Haydar Hoca bunları anlatıncaya kadar. Ama artık Türkiye'nin bu anlamda da rengi değişti, çehresi değişti. Tebrik ediyoruz. İl yönetimimizi.